Nükleer santral nedir? Nükleer santral, nükleer reaktörün radyoaktif maddeleri kullanarak elektrik enerjisi üretmesidir. Şimdi diyeceksiniz ki nükleer reaktör nedir? Nükleer reaktör, zincirleme çekirdek tepkimesinin sürekli ve denetimli bir biçimde yürütüldüğü yerdir. Yani bir odadır, yani bir bölüm yani. Bir bölüm gibi düşünebilirsiniz. Peki radyoaktif madde nedir diye soracak olursanız onu da şöyle açıklayabilirim. Bir elementin çekirdeğinde bulunan nötronlar protonlardan fazla ise kararsız bir yapı ortaya çıkar. Kararsız bir atom yapısı ortaya çıkar. Atom bombaları da kararsız bir element olan uranyumun parçalanmasıyla oluşur. Radyoaktif maddelerin ortaya yaydığı alfa, beta veya bu gama ışınları bilim dünyasında radyoaktivite eylemi olarak bilinir. Çok kabaca böyle özetleyelim ve biz asıl konumuza dönelim. Nükleer enerji, nükleer santral nedir? Fosil yakıtlı santraller petrol, kömür gibi yakıtları kullanırken nükleer santraller uranyumu parçalayarak enerji üretmektedir. Nükleer santraller çok çok üst düzey önleyici ve e, koruyucu güvenlik önlemlerine sahiptirler. Fakat ne kadar güvenlik önlemi alırsanız alın hesaplanmamış bazı şeyler olabilir. Tıpkı Çernobil'de olduğu gibi. Biliyorsunuz bir test sırasında sıradan bir gün yanlış giden bazı şeylerin önü kesilemediği ve yüz binlerce insan, yani rakamlar kesin olarak bilinmiyor ama çok büyük can kayıplarına neden oldu. Bir diğer örneğimiz de Japonya'da tsunami felaketinde oldu. Radyoaktif sızıntı e, tsunami'den birkaç saat sonra başladı ve günlerce sürdü. Hatta Japonya Başbakanı da e, olay yerine bizzat kendisi gidip incelemelerde bulundu. Bunun sebebi ise elektrik kesilmesinin, yani enerji eksikliğinin yarattığı birkaç sorundu. E, borularda biriken e, basınç bir yerlerde çatlak olmasına sebep olmuştu ve sızıntı olmaya başlamıştı. Tabii manuel olarak havalandırma borularının manuel açılması mümkündü. Fakat enerji, yani elektrik olmadığı için saatlerce hatta günlerce bu vanaların yerleri bulunamamıştı. Orada da büyük bir felaketten böyle son anda dönüldü denilebilir. Her neyse, nükleer santraller çalışma sistemindeki farklılıklara göre kendi aralarında isimlendirilmektedirler. Bunlar ise kaynar sulu, basınçlı ağır sulu ve basınçlı su reaktörü olarak farklı farklı adlar verilir. Nükleer santrali çalıştırmak için ana madde olarak uranyum kullanmak zorundasınız. Uranyum parçalandığı esnada ortaya büyük bir enerji çıkıyor. Uranyumun bu şekilde füzyon tepkimesine girmesi sonucunda, yani füzyon tepkimesi atomun iki veya daha fazla çekirdeğe bölünmesi demektir arkadaşlar. Füzyon, e, füzyon tepkimesi.
Fisyon tepkimesine giriyor. Fisyon tepkimesi ile oluşan yüksek miktardaki enerji su buharını üst düzey sıcaklıklara çıkarıyor. Yani inanılmaz sıcaklıklara çıkarıyor. Oluşan buhar elektrik jeneratörü türbinlerine iletiliyor. Borular vesaire vasıtasıyla. İletilen bu buhar türbin e, şaftlarını çevirerek elektrik üretmesini sağlıyor. Yüksek basınçlı bir buharı bir türbüne iletiyoruz. Türbünde türbünü döndürerek, yani e, türbün fanlarını, türbün şaftını döndürerek elektrik üretiyoruz. Yani çalışma prensibi bu. Peki nükleer santralin faydalarına bir bakalım. Bunlardan biri karbondioksiti havaya karıştırmaması. Başka ne faydası var diye soracak olursak, kullanmış olduğunuz yakıtı tekrardan dönüştürerek yakıt olarak baştan kullanabiliyorsunuz nükleer santrallerde. E, bu da en önemli diğer bir faydası nükleer santralin, nükleer enerjinin. Santrallerin olması ile enerji ithalatına olan bağımlılığınız azalıyor. Yani ülke olarak ülke ekonomisine de bir faydası var nükleer enerjinin. Biraz zararlarına da bakalım isterseniz nükleer santralin. Uranyum maddesinin elde edilip geliştirilmesi büyük miktarda radyoaktif kirliliğe sebep olmaktadır. Düzgün çalışmayan bir nükleer santral bin dokuz yüz seksen altı yılında gerçekleşen Çernobil faciası gibi büyük çaplı felaketlere neden olabiliyor. Aslında mesela hep nükleer santral dediğimizde birçok kişinin aklına e, direkt Çernobil geliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yıllar önce, yani bin dokuz yüz seksen altı yılında gerçekleşmiş, bin dokuz yüz seksen altı yılının yirmi üç Nisan'dı yanlış hatırlamıyorsam. Yılında gerçekleşmiş e, bir felaketin tüm dünyadaki, yani tüm insanlığın üzerinde e, nasıl bir etki bıraktığını az çok anlayabiliyoruz bu nükleer santral, nükleer facia dediğimizde Çernobil'in aklımıza ilk gelen yer olmasından. Nükleer santrallerde ortaya çıkan radyoaktif e, atıkların doğaya karışması halinde insan vücuduna etkisi olumsuz yönde çok büyüktür. E, başta kanser olmak üzere birçok hastalığa günler, haftalar veya yıllar içerisinde yakalanmanızı sağlıyor. Bu da sonuç olarak canınızdan olmanıza sebep oluyor. Çok önemli bir nokta var burada. Mesela radyoaktif atıkların güvenle saklanabileceği bir formül dünya üzerinde hiçbir ülke tarafından henüz yani geliştirilemedi. Bu çok çok büyük bir eksik ve çok önemli bir nokta. Ne kadar güvenlik önlemi alırsanız alın, e, uzun vadede insan sağlığı ve çevre sağlığı için büyük tehlike arz etmektedir nükleer santraller. Evet, artısı var e, fakat eksi de çok fazla var.
Nükleer santrallerin birçok artıları vardır. Ülkelerin özellikle dışa bağımlılığı, enerji konusundaki dışa bağımlılığını minimum seviyeye indirmektedir. Tabii ki faydaları olduğu gibi zararları da vardır. Ee, videoda da görmüş olduğunuz gibi zararı da var, faydası da var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.